Beylikdüzü'nde yaşayan bir insan metroya bindiği zaman elli beş dakika sonra Taksim'de olacak. İsterse Kartal'a geçecek. İsterse hızlı trene binip Ankara'ya gidebilecek aktarmayla. Veya Kartal'a başka bir bölgesine İstanbul'un geçebilecek. Bu bir medeniyet. Olması gereken bu. Çünkü otobüslerle, arabalarla bu kadar insanın günlük hareketini bir ülke ölçeğinde sağlamanız mümkün değil. Ucuz, kaliteli, hızlı bir erişim sistemi ancak metro ile mümkün dedik ve bu çalışmayı yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, Beylikdüzü metro ile çok daha farklı bir ölçeğe gelecek. Ulaşımdan sorumlu genel sekreterim yardımcımla görüşürken, Büyükçekmece'ye gelen metro istasyonunu öyle yerleştirecekler ki devamı Silivri'ye gidecek. Beylikdüzü'nde yirmi beş otuz metre derinlikte istasyon. Sayın Başkanım, Büyükçekmece'ye indiğimiz zaman yukarıda köprü gibi çıkacak. Aşağı eğim yapamazsınız. Düz gidiyor çünkü. Yüzde iki, yüzde üç, dördü zor yakalıyorsunuz. Meyilde. Orada yukarıda köprü üzerinde istasyon olur. Derine indirsek Beylikdüzü'nde kırk elli metrelerin altına inmek lazım, istasyon zor. Böyle bir şey bu. Nasıl yaparız? Şöyle söyledim. Büyükçekmece'ye geldiği zaman merkezde yüzeye çıkan viyadük, köprüler üzerine gelen metro bir bina yapacağız, içine girecek. Bu bina metro gar olacak. Bir sera gibi bir aktivite alanı, insanlara gelip buluştuğu, beraber olduğu, hatta Kartal'dan bile gelmek isteyecekleri bir güzellikli proje yaptık. Yakında basına tanıtacağız bunu. İstanbul'lara arz edeceğiz.